Merhaba sevgili takipçilerim. Ürologlara en çok sorulan sorulardan bir tanesi masturbasyon nedir ve nasıl yapılır sorusudur. Masturbasyon aslında gerçek cinsel ilişkinin yerini tutmamakla birlikte sağlıklı bir cinsel yaşamın temellerinden birini oluşturmakta. Mastürbasyona bir çeşit penis rehabilitasyonu gözüyle de bakabiliriz. Hastalarımız bize sorduklarında ideal masturbasyon sıklığının ne olması konusunda genellikle bir fikir beyan etmeyiz ve buna kendisinin tamamen kendi şartlarına, kendi talebine, kendi isteğine göre karar vermesi gerektiğini söyleriz. Masturbasyon penis için bir çeşit eğitim gibi düşünülmeli. Aynı zamanda henüz evlenmemiş ya da henüz cinsel faaliyet yaşına ulaşmamış bireylerde de kişinin kendi cinselliğini tanıması, kendini sağlıklı bir cinsel yaşama hazırlaması için bir ön görüşme gibi bakılabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.